Şimdi sana öyle bir şaka yapacağım ki aklını alacağım senin aklını. Gel gel uyuyor.
Sen şimdi görürsün Uğur, intikam vakti. Aslı! Aslı! Bunlar kim Aslı? Aslı! Aslı manyak mısın oğlum sen? Ne yapıyorsun? Aslı! Aslı mal mısın? Allah'ım yarabbim, Bismillahirrahmanirrahim. Allah kucak yarabbim. Aslı bunlar kim? Aslı! Aslı! Dur! Aslı! Allah'ım sabır yarabbim ya. Ya vallahi kafa yedi sen iyice Allah'ım. Aslı! Aslı bana bakar mısın Aslı? Aşkım iyi misin? Ne yapıyorsun? Bunlar kim? Hayatım! Hayatım! Ya oğlum siz mal mısınız ya? Allah'ını
Şaka yaptım ben, şaka yaptım kanka, şaka yaptım. İyi misin? Şaka yaptım, şaka yaptım.
Ya git. Allah'ım ben alacağım senin intikamını.